Abla günaydın.
Herkese tekrardan merhabalar, kanalıma hoş geldin. Ben Murni. Yeni bir vlog tekrardan karşınızdayım. Kaldığım yerde devam ediyorum tatile. Bugün tatili son bir gün kaldığı için anca video çekebildim ve neredeyim? Otelin sahilindeyim ve madem bugün kimse yokken, yani sabahın erken saatinde video çektiğim için kimse yok. O yüzden etrafı göstermek istiyorum. Madem kimse yokken, hazır kimse yokken. Burası bizim sahilimize. Bizim sahilimiz bak, parantezin içinde. Sadece bu tarafta çakılar var ve şu tarafta da kumlar var. Temiz, temiz. Otel konusunda, otel genel anlamda temiz. Yemekler 10 üzerinde 7 diyebilirim. Temizlik konusunda 10 üzerinde 8 diyebilirim. O yüzden gelmek isteyenler otele konum olarak Antalya Belek Crystal Waterworld ve çok büyük bir otel diyebilirim. Böyle geç baban geç, geç baban geç bitiremiyoruz. Öyle diyebilirim. Ve o zaman
Yürü bir yandan ya.
bu taraf bizim iskele şu taraflarda yani 1 ve 2 sezonlar otele ait. Şu an temizlik yapıyor. Daha kimse yok. Herkes uyuyor, mısıl mısıl uyuyor odalarında. O yüzden böyle bir yerlerdeyiz. Bu tarafta da su sporları ve fiyatlar maalesef ki TL değil avro fiyatlarının üzerinde olduğu için sadece de turistleri binebiliyor ve Türkler ne yazık ki binemiyor. Çünkü niye? Kaç eurodan başlıyor? 35 eurodan başlıyor, 200 euroya kadar. Artık onu siz Türk lirayı çarpın kaç TL olduğunu. Onu söyleyeyim. Onun dışında da otelin genel dükkanları var. Yani mağazalar var ama yine euro üzerinde olduğu için hiç tavsiye etmiyorum. Yani almak isteyenler, daha doğrusu otele gelmek isteyenler, otele gelmeden önce ihtiyaçlarını alıp gelin. Yoksa kazık yiyeceksiniz. Kazık yersiniz, evet, kazık yersiniz. Çok güzel.
I'll be your love, I'll be your sunshine. You see the sea, I see the sunshine. I'll be your love, I'll be your sunshine.
Hazırsanız Snack Bar'dan başlayalım. Oradan da Sevgili teyzemize yaptığım gözlemeler devam edelim. Ondan sonra da havuzu, yemekhane, odalar, başka ne vardı? Aquapark, lobi ve akşam canlı müziklere hep birlikte bu videoya devam etmek istiyorum.
Şu muz mu şimdi?
Evet, tamam, humus işte.
Şu hangisi?
Evet.
Şunu.
Humus değil o yani şu an humusun cücüğü bu.
O ne? Bu şu ne?
Çiçeğini böyle böyle uzanıp uzanıp bak şuna.
Ha, şu mu kendimiz? Daha çık olmamış.
Hayır, bu bitmiş hali bak, gördün mü? İlk çıktığından bak. Bunu ilk çıktığından şu şekildeydi. Çiçek muşun yaprağı gide gide gide.
Sonra yukarı vuruyor.
Muş hali geldi. Bak şimdi artık aşağı düştüğü için olmuyor.
Tam var mı var mı?
Ha, muş dersi bitti verdiğim için diyelim.
<laughs> Muz dersi bittiğine göre devam ederiz. Şu ara o kadar güzel çekiyor ki. Şuradan bir fotoğraf alacağım.
Şu tarafta da işte düzde, yani daha doğrusu denizden alacağın düz konusunda bu tarafta. Bu tarafta da otelin bahçe alanı, akşamları genelde canlı müzikler ve minderler koyuyorlar. Şu tarafta da hiç girmeyeceğim. Daha doğrusu bebeler için, çocuklar için oynayacağını oyun alanı. Hiç girmeye gerek yok. İşte gördüğünüz böyle oyun yeri.
Niye ya? Çocuklu aileler giriyordur.
Pislik bir şey yok şimdilik bu tarafta. Bu tarafta da
Bak saat kaç oldu? Kahvaltı başlar yarım saate.
şu tarafta da yemek alanı. İçeride dahil yemekhane. Şu an kapalı, giremiyoruz. Bir de şurası şu an temizlik yaptığı için oraya giremiyoruz. Sahne alanımız var. O akşamlarda buraya bir gösteri yapılıyor. Şu gördüğünüz sandalyeler oraya geçiliyor ve oturarak şey izleniyor, yani gösteriyor. Bir de olmazsa olmaz meşhur sunset barımız var yukarıda. Dün akşam bildiğin dün salon gibi değil yani. Hayır abi, bana baktı. Dün salon deyince adam atlıyor.
Düğün salonu ne ya?
Yani işte canlı müzik vardı ama
Ha?
oyun havalarını açıyor. İşte herkes Türkler oynuyor, yabancılar mekanı terk ediyor. Ve tabii ki detoks barımız olmazsa olmaz gördüğünüz gibi. Bildiğin detoks yapın bak. Burada şey var. Menüleri var. Veganları vesaire.
Bakayım dur. Ne varmış?
Limon detoks. Bilmem ne falan filan.
Niye limon falan güzel olabilir. Ben atom da varmış ya. Ben atom da içerim.
Ne bileyim. Şimdi
Bugün bir deneyeyim atomu.
havuza geldik. Sadece bu arada havuz sadece bu değil. Diğer tarafta aqua park ve çocuk havuzu var. Onu şu gördüğünüz binanın arka tarafta kalıyor. Şurada da işte Ortadaki havuz var. Yani zor bulunan bir alan, şey yüksek.
Kaç metre bak burada yazıyor.
Kaç metre?
1.40.
Derinliği 1.40. Bir şey olmaz. Ben batmadım. Ben girebilirim. O derece. Yani
Ben girdim. Durdurayım mı burada?
işte burada da duş alanlarına vesaire.
Ha?
Bak şu tarafta çay kahve alınacak yerler. Sınırsız ultra her şey dahil ye ye bitiremiyoruz. Evet. Şu tarafta bizim değil, şu otel. Şu bizim otelin komşusu. Ama yan taraftaki bizim oteli dahi. Bizim kaldığımız otelde diğer tarafta kalıyor. Şurada da otel işte. Bilmem ne kaç tane oda var sayamayacak kadar değil. Şurası da bizim havuzdaki yakın pool barı. Yani limonata, kola, su alabileceğin alkoller içenler de buradan alınıyorlar. Ve şu tarafta da fotoğraf çekmek isteyenler fotoğrafçının yeri. Başka bile şu içeride şu an dükkanlar kapalı için giremiyoruz. Mağazalar var ve fiyatlar da euro üzerinde. Burası yemekhanedeyim. Şu tarafta çorbalar bulabiliyorsunuz. Şu tarafta böyle tatlı reyonlardan. Şu tarafta da ekmek bölümünde. Ops. Burada işte böyle börekler. Bak teyzeler yapıyor. Oo. Burası da böyle peynir reyonlardan. Yeşillik, çikolatalar ve tabii ki reçeller bulabiliyorsunuz bu tarafta. Bu tarafta da böyle şöyle bir yer var. Bu tarafta da tabii ki zeytin reyonlarımız var. Ve konfleksler, yulaflar, kuru yemişler bir yer. Böyle bir yer. Bu tarafta sanırım yoğurtlar var. Meyve yoğurtlar, kompostolar. Bu tarafta yumurta çeşitlerimiz var. Haşlanmış yumurta, menemen, kremalı kahve.
I'll be your love, I'll be your sunshine, I'll be your love, I'll be your love, I'll be your sunshine, I'll be your love, I'll be your sunshine, I'll be your love, I'll be your sunshine, shine, shine.
Taraftan girelim.
Şu kapalı havuzu da göster bari.
Kapalı havuz kapalı. Adı üstü kapalı.
Ya adı üstünde kapalı havuz Mine abla, şuradan camından gösteririz. Benim sanırım şeyim çıktı, bir saniye. Aha bak, Water Sports Mine ablanın söylediği.
Water sport. Hey. Mağazalar. Şu an açılmadı. Daha kapanıyor. Çünkü saat daha 7:30 olduğu için kimse yok. Böyle oyuncakçılar, lokumcular ve böyle kıyafetler var. Henüz daha kapalı. Açık değil. Şöyle. Burası da böyle bahçede oturma alanı var. Gördüğünüz. Şurası spa yeri. Hamam vesaire içeride. Burası da böyle yine burası Türk kahvesi kumdan yapılacağını pişiriyorlar daha doğrusu. Saat 9 11'e kadar açık. İçeride de pastane var.
Hiç içmedim. Bugün içelim Türk kahvesini kumda.
İçelim seni. İçeride de pastane var. Sabah 10'da yok 11'de 10'a kadar açık. Hiç kullanamıyorum. Yine bile servis alıyorlar. Kahveler var.
Restoranlarımız var. Şu tarafta. Aqua Park'ta şu tarafta. Aqua Park'a gidelim mi? Gerek var mı?
Ona bir gidersek çekeriz, gidemezsek yaparız.
Neyse. Aqua Park şu tarafta kalıyor. Şu tarafta yine kafeteryalar var. Pastane. Şu tarafta düz gittiği zaman da yemekhaneli mağazalar oluyor. Otel bu kadar. Şimdi otelin ana lobiye gidiyoruz. Yani lobiye gidiyoruz. Şimdi dışarı Ve burası şu tarafta lobimiz var. Böyle oturma alanlarda şu tarafta da işte aynı masa sandalye. Sandviç yok. Ama evet. Şöyle şurası lobi.
Ay. Bekle, adamı çekmeyeyim.
Resepsiyon.
Lobi çekeceğim, adamı çekiyordum.
Şu tarafta resepsiyon var. Şu tarafta dışarı çıkan ana kapı. Şurası da ilk karşılanan bir ana girişimiz var. Ay yoruldu ve acıktım.
Ben de acıktım. Biz erken mi yesek?
Burası yine akşam saat kaça kadar? 12'ye kadar açık bir lobi barımız var. Yine burada böyle bir sürü sandalye, oturma yerler var. Yine bizim odaya doğru gideceğiz. Ve odaya gidene kadar orada bir teras kafemiz var dışarıda. Onu şimdi size göstereceğim. Ve bahçeye geldim. Burası da teras kattaki olan bahçemiz. Şu tarafta yine aynı oturma alanları var. Bar var orada, yani kahve çay içecek alan ve genelde canlı müzik var. Şu tarafta şu köprü giden bizim odaya giden yoldur. Meşhur bir haftadır yürü yürü yollarımızda.
Bizim kaldığımız odada şu binada. Şu tarafta yine aynı bizim otele dahil. Bak şimdi Aqua Park'a gitmeyeceğiz şu tarafta. Buradan gösterebilirim belki.
Dur bekle. Yakınlaştırırım ben. Ay. Düşeceğim.
Sadece şu ana bina bizim otel. Diğeri bizim değil. Ben işte göremiyorum.
Aquapark göstereceksen göster şuradan. Dur yakınlaştıralım.
Şu tarafta hafif ucundan Aqua Park'ı görebiliyorsunuz. Şu otelde çıktığı zaman sağda bir yerde çarşı var. İhtiyaçlarınız eczanedir vesaire
O diğer tarafta gözüküyor, gösteririm.
bulabilirsiniz. Hemen çıkınca sağda bir yerde yolun sonu diyebilirim.
O bizim kattaki şeyden gösterirsin, çarşı oradan görünüyor.
Yani otel aşırı büyük. 1, 2, 3 bilmem ne kaç tane blok ta ileriye kadar. Bak gördünüz mü Aqua Park'ı?
Evet orada gördük, gösterdim ben.
Burası gider yol. Yoruldum.
Aile odaları burada.
Bu tarafta aile odalar kalacağını diye düşünüyorum herhalde. Şimdi bizim kaldığımız oda aile odası olduğu için ve bu tarafta veriyorlar. Çok büyük bir oda. Yani 4 tane 5 kişi kalabileceğim bir yer oda.
Aha bu da biz.
Sıra biz. Yoruldum.
Ben de yoruldum. Bütün oteli gezdik. Daha gezmedik, bir de Aqua Park'ını gezmedik yani.
Aqua Park'ı gösterebilirsem gösteririm. Yemekhane, mağazalar vesaire onu yemekhaneye giderken göstereceğiz. Daha doğrusu böyle yemekler hep birlikte, yani yemekler birlikte göstereceğim. Şimdi bizim odaya dönelim.
Kızlar uyuyor ama odayı sonra gösteririz.
Ah, şurada bir aqua park var. Bak. Şu tarafta da aynen binanın havuzu ve aqua parkı. Yani toplam kaç tane havuz? 4, 4, 3, 3, 3, 4 tane havuz var. Şu dahil bizim. Şu tarafta bulunuyor. Ama burası bizim.
O oraya mı ait acaba?
Evet.
Hiç görmedik.
Bu otel gördüğünüz gibi temizdi.
Al kart bende.
Hiçbir şey yok. Tertemiz. İlk gel yani. Bu otel ilk defa,
Buraya ters ışık. Şurada çekebilir miyim?
bu oda ilk defa geldi.
Gel. Gel gel.
Arkadaş tavsiyesiyle geldi ve memnun kaldı herhalde. Kızlar da memnun kaldı diye düşünüyorum. Çünkü bugün son günümüz, yarın İstanbul'a dönüyoruz.
Çok bağırma.
Bak çarşı, bahsettiğim çarşı burada görebiliyorsunuz. Aqua Park'ı arka tarafta kalıyor. Yani otele çıkışınca hemen sağda bir yerde. Burada işte eksiklerinizi, eczane ihtiyaçlarını ve alabileceğim bir çarşı o bölgede. Ama fiyat konusunda bir tık pahalı olabilir. Bizim oda neredeydi?
Şurası.
Kızlar uyuyor artık, kapatalım. Kızlar uyuyor uyuyor.
Bugün bayağı yanmışız. Kızlar dahil, ben de dahil. Kapkara oldu, zenci gibi oldu gördüğünüz gibi. Şimdi de hazırlandık. Yemeğe gidiyoruz ve son akşam yemeğimiz. İşte bugün havuza girdi. Sadece bu havuza takıldık. Bayağı bir kalabalık ve videoyu çekemedim. Şimdi gidiyoruz böyle merdiven aşağı indik. Yemek alanına geldik. Şimdi yemekler genelde çoğu günler aynı oluyor. Burası ekmek reyonları mesela. Hep muhakkak pide, börek oluyor. Burası zeytinyağlar, mezeler. Burası aynen böyle meze tabağı yapabilirsiniz. Aha. Ve çiğ köfte var. Sorry. Burası yine aynı turşular. Şu tarafta ne var acaba? Ispanak. Böyle bir yemekler var. Burası böyle salata boyunca. Yani burası salata bölümünde. Alabilirsiniz. Var mı?
Otelin son akşam gününe sizden bir rica. Memnun musunuz? Alo, sizi diyorum lan.
Abi şey gibi oldu bu ya. Bugün havuza gelen bir kız vardı, zorla yorum yaptırdı ya, onun gibi oldu. Yani ben
Ne farkı var ben o kızdan değil mi şurada?
ya tamam da benim Allah.
Tamam. Tamam oğlum, beraber tatile geldik.
Kelime var, onu söylememek için zor tutuyorum. Saniyeler İsmail'in orada.
Ve bizim Türk kahvemiz
Var İstanbul'da.
hazır. Kızlar da aynı.
Topkapı'daki şeyde kampüsü tıp, diş, eczacı.
Ve Kerem.
Oha, insan ve toplum bilimi fakültesi.
Böyle bir bahçedeyim.
Sağlık bilimleri,
Kumda Türk kahvesi pişiriyorlar.
İki kampüsü var.
Çok güzel.
Öyle mi?
Ve burada da kuru pasta bölümümüzde otelinde böyle karışık bir kuru pasta.
Şunları istiyorum.
Tabii kruvasanlar, tatlılar
Aa, donat var.
ve donatlar bile var. Tabii ki burada pastalar var. Burada ne varmış? Meyve suyuyla kruvasan var. Böyle bir tatlı tabağı aldı. Islak kek, brownie ve tiramisu. Sevde de kurabiye aldı. Selam.
I'll be your love, I'll be your sunshine. You see the sea, I see the sunshine. I'll be your love, I'll be your sunshine, shine, shine. I'll be your love, I'll be your sunshine. I'll be your love, I'll be your sunshine. I'll be your love, I'll be your sunshine, shine, shine.
Burası teras katta bulunduğun yerde böyle canlı müzik oluyor. Sakin bir ortam dinlemek isteyenler de genelde burayı tercih ediyor. Ve böyle bir ortam. Bu arada çok nem var. Evet arkadaşlar, video burada sona erdi. Umarım vlog izlerken keyif alırsınız. Bir like ve bir abone yapmayı unutmayın. Tekrardan yeni bir vlog görüşme dileğiyle. Hoşça kalın. Öpüyorum herkese. İyi geceler. Bye bye.